Birisi şu Rhinomite'ı durdursun. Kontrolden çıktı.
Ba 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 bo.
Aa!
Hey! Bu öfkeli Rhino robotu kim getirdi buraya?
Şu önümüzdeki rampa bizi ondan kurtarabilir.
Şu çılgın bizi ve adayı yok etmeden buradan gidelim. Ay!
Hey! Tiger Shark'a dostu gibi davranan tek kişi benim. Yavaşsın. Beni yakalaman gerekecek. Ha! Bu çok kolaydı. Bir koca robot dedim. Sonra da roar. Sonra dedim ayı tuzağı sever misin? Ayı tuzakları başladı. Ham ham ham. Neye bakıyorsunuz siz?
Ba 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 bo.
İşler sarpa sarıyor. Bu yüksek teknoloji canavarını durdurmak için eski yöntemler gerekliydi.
Aa!
Hey, civata beyinli! Sen de yepyeni ve havalı ıvır zıvırlar olabilir ama bu adadaki kamyonlarda cesaret var evlat. Burası Bigfoot'un mekanı. Bigfoot'un kurallarına sen de uyacaksın. Al bakalım. Bigfoot kazanıyor.
Çok iyi, harikasın.
İşte o gün öğrendik ki eski oyuncaklar da çok kıymetli.
Veya hurdaların.
<laughs>